Burası bir sürgün yeri bakışlarından, bakışlarından, bir kara gece sayıklaması sözlerim.
Yeri bakışlarından, bakışlarından, bir kara gece sayıklaması sözleri.
Kaçışım, kaçışım, kaçışım imkansız yakışlarından, yakışlarından, sönse de sevdam, sevdam, ben közlerim, közlerim.
Kaçışım, kaçışım imkansız, imkansız, imkansız. Sönse de sevdam, sevdam, sevdam,
Korkarım ben sana varışlarımdan, varışlarımdan, sensizliğe adanmıştır sözlerim, sözlerim.
Korkarım ben sana, ben sana, ben sana. Sensizliğe adanmıştır, adanmıştır, Simsiyah, simsiyah kirpiklerin düşer yadıma, gülümsediğin gözlerim, gözlerim.
Simsiyah, simsiyah, simsiyah kirpiklerin düşer yadıma, düşer yadıma. Gülümsediğin anları gözlerim, anları gözlerim, gözlerim. Bu gülistanda, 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 bu bahçelerde mutluyum sanma, sanma.
Gülistan, Gülistan, Gülistan. Bu bahçelerde bahçelerde, bahçelerde, bakışlarında yanmayı özle, yanmayı özle, yanmayı.
Bakışlarında yanmayı özlerim, özlerim. Bulutları var göklerin, saçlarımın akları, bilemediğim uzak diyarlarda, seni seviyorumlu bir serenat, başım göğsümdeyken duyduğum kalp çarpıntısı tadında. Ormanları var dağların, büklüm büklüm ırmaklar, alnımdaki çizgiler, bilgisayarımdan dinlediğim memleket kokulu türküler kadar sensizlik makamında. Rayları var trenlerin, taşıdıkları umutlar, kahkahalar ve çığlıklar, gözlerimdeki damlalar kadar penceremden seyrettiğim koşuşturan insanlar. Sen yoksun yanlarında. Burası bir sürgün yeri bakışlarından, bakışlarından.
Bir sürgün yeri, sürgün yeri, Bir kara gece sayıklaması sözlerim, kaçışım imkansız, imkansız, imkansız.
Bir kara gece sayıklaması sözlerim, kaçışım imkansız yakışlarından, yakışlarından. Sönse de sevdam, sevdam, sönse de aşkım, ben közlerim, ben közlerim.
Sönse de sevdam, sevdam, sönse de aşkım, aşkım, aşkım.
Korkarım ben sana varışlarımdan, varışlarımdan.
Korkarım ben sana, varışlarımdan, varışlarımdan.
Sensizliğe adanmıştır sözlerim, sözlerim.
Sensizliğe adanmıştır, adanmıştır, sözlerim.
Simsiyah, simsiyah kirpiklerin düşer yadıma, düşer yadıma.
Simsiyah, simsiyah kirpiklerin düşer yadıma.
Gülümsediğin anları gözlerim, gözlerim.
Gülümsediğin anları, gözlerim, gözlerim.
Bu gülistanda mutluyum sanma, sanma.
Gülistan, Gülistan, Gülistan.
Bu bahçelerde mutluyum sanma, sanma, sanma.
Bu bahçelerde mutluyum, mutluyum, mutluyum.
Stuttgart'ta mutluyum sanma, sanma.
Stuttgart'ta Stuttgart'ta, Stuttgart'ta.
Bakışlarında, bakışlarında, yüreğinde, yüreğinde yanmayı özlerim, yanmayı özlerim, yanmayı özlerim.
Bakışlarında, yanmayı özle, yanmayı özle, yanmayı özle, yanmayı özle.